Şimdi diyeceksiniz ki bu video neden bu kadar uzun süre sonra geldi? Kısaca kendimi şöyle açıklayayım. YouTube'un son videomda hile reklamı yaptığımı iddia etmesinden dolayı sarı dolar yedim. Bu yüzden de video çekme isteğim bir anda yok oldu. Ayrıca ben her videomda bu sarı dolar denilen şey yüzünden eğer videoyu perşembe gününe yetiştiriyorsam cuma günü atmak zorunda kalıyordum. Çünkü 24 saate kadar varan bir inceleme yapıyor YouTube. Bu yüzden video yapma hevesim hem kaçıyor hem de yapsam bile zamanında yayınlayamayacağımı bildiğimden bu kadar geç geliyor videolar. Aslında daha fazla şey var arka planda ancak bunları bu videoda anlatamam. Sadece bunu özetçe söyleyebilirim. Az çok kendimi açıklayabildiysem ne mutlu bana. O halde videoya geçelim. Bildiğiniz üzere bugün her zamanki gibi önce güncellemeden, sonra sızıntılardan, en sonunda da e-spor gündeminden bahsedeceğiz. O halde ben Redlight. Bu da yeni CS2 gündem videosu. İyi seyirler dilerim. Önce güncellemeye biraz eleştiriyle başlayacağım. Sonra da normal seyirde devam edeceğiz. Eleştiriye kasadan başlamak istiyorum. Türkçemize doğuş bağlantı terminali olarak çevrilen bu yeni kasa benzeri şey cidden CS2 tarihinin en büyük kazığı. Abi ben neden açtığım kasadan çıkan item'a 250 dolar veriyorum ki? Bunu zaten pazardan alabilirim. Bakın şu konuda yemin edebilirim ama kanıtlayamam. %100 Valve'in kasa güncellemelerini yapan ekip arka planda bu güncellemelerden önce Onepixel'i izlerken daha fazla nasıl para cukkalarız diye düşünüp keyif alarak bu tarz güncellemeler yapıyorlar. Hayır, hiç kimse de çıkıp demedi mi yani? Bizde pazar sistemi var abi, bunu neden oyuna getiriyoruz? Yani pazardan isteyen alıyor zaten bu kadar paraya. Sayın Valve, para kazanma konusundaki disiplininizi tebrik eder. Oyuncuların sizlere söyleyeceği kötü sözler karşısında avukatlık yapabilecek duayen insanları sizlere önerebilirim efendim.
Темная ночь, только пули свистят по
Yeni kasa gerçekten bu oyunun tamamen para cukkalamak için yapıldığının en büyük işareti. Zaten adamlar CSGO'daki lore'u yok etmek için haritalara özel ajan skinlerini oyundan çıkardılar. Ve bunun ardındansa ilk operasyondaki en önemli karakterlerden birini geri getirdiler. Cidden bu oyunu bazen Valve değil de harçlığını çıkartmak için indie bir geliştiricinin yaptığı bir oyun sanıyorum. Tabi indie geliştirici daha iyi yapardı ama neyse. Tamam, CS2 günümüzde live service kategorisinde bir oyun da bu kadar da fazla. Düzgünce oynanışı düzeltmeye yönelik güncellemeler lazımken bu tarz şeyler bence yanlış. Siz ne kadar katılırsınız bilmem de bana göre cidden yanlış. Yani kısaca adamlar sadece para kazanma gözünde bakıyorlar oyuna. Tabii ki de bir oyuna bu tarz yenilikler gelmeli. Ben buna bir şey demiyorum. Ama CS gibi yarım yamalak olan bir oyun için daha hala saçma sapan güncellemeler geldiğini görünce zevki giresim hiç gelmiyor.
Skinlere gelecek olursak cidden Valorant skinlerine benziyor mu? Evet. AK-47 benziyor ama bu benim için büyük bir sorun değil. Çünkü bu skin'i satın alırsınız ya da almazsınız. Bu tamamen seçimsel bir şeydir. Ama bana sorarsanız bencesine workshop versiyonu daha iyi. Puan vermek gerekirse koleksiyona kasasından ve diğer koleksiyonlara nazaran sönük kalmasından dolayı 7 verirdim. Ama dediğim gibi öyle Valorant skinlerini getiriyorlar demeye gerek yok. Sonuçta Riot Games'te default CS skinlerini 70 dolardan satıyordu.
Bak, bunu tasarlayan adam şirkette diğer adamla nasıl iddiaya girer biliyor musun? Var mısın lan sıfır satacak?
En tartışmalı konuya geliyoruz. Sprey mekaniği. Sprey mekaniği son güncelleme ile neredeyse bozuldu diyebiliriz. NiKo ve XANTARES neredeyse eş zamanlı bu konu hakkında tweetler attılar. Sorunun sebebi ise tamamen FPS'inizin spray paterninizi etkilemesiydi. FPS alt max komutu sayesinde eğer FPS'inizi 64'e kilitlerseniz normal spray paternine erişebiliyordunuz. Ancak bunu 300'e kilitlerseniz oyunun sprey mekaniği çok değişiyordu. Valve CSGO'daki 128 tick'te kullanılan spray paternini oyuna ekleyerek sorunu düzeltmeye çalıştı. Ancak NiKo da hala sistemin bozuk olduğunu söylüyor. Deneyimlerimden sonra ben de NiKo'ya hak veriyorum. Sprey mekaniği cidden eskisi gibi değil. Bu arada bunu CS2 Kitchen adlı YouTuber ortaya çıkardı. Ayrıca kendisi hareket hızıyla alakalı sorunu da ortaya çıkardı. 17 Eylül'deki güncellemede surf mekaniği %40 oranında yavaşlatılmıştı. CS2 Kitchen'ın söylediğine göre bu Valve'in 128 tick hareket hızını oyuna entegre etmeye çalışmasıymış. Ama daha sonra anlaşıldı ki bu sadece bir hataymış. Entegre etme gibi bir durum yokmuş. Ve ayrıca Valve 24 Eylül'de 64 tick'e geri dönerek bunu düzeltti. Subtick'e gelecek olursak bu güncellemede bu tick rate sistemine çok fazla güncelleme yapmışlar. Ama tek diyeceğim şey, Subtick'in yemin ederim ki bu oyunu kattığı gram büyük bir özellik yok. Aslında şöyle ki kimse Subtick'in ne yaptığını ya da ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Birisi çıkıp diyor ki Subtick 64 tick ile beraber çalışıyor. Diğeri diyor ki Subtick aslında kendi ping değerinize göre çalışıyor. Ya da Subtick aslında görmeniz kareleri düzeltiyor. Yani kimsenin adam akıllı anlattığı hiçbir şey yok. Valve sorarsanız şunu diyorlar.
So what you see is what you get.
Oyuna bomba sesleri eklendi. Körken utility kullanımını kolaylaştırması dışında ekstra bir özelliği yok. Yani nötr bir güncelleme. Takım arkadaşınızın envanterini görüntülemenizi sağlayan izleyici ekipmanı özelliği oyuna eklendi. İlk başta bu ne ya, gereksiz bir özellik diyebilirsiniz. Ama sonra bir şey fark ettim ki Bu özellik sayesinde oyunda tanımadığınız ve seviyenizin üstünde oynayan birinin smurf mü yoksa hile mi olduğunu az çok tahmin edebilirsiniz. Zaten artık hilecilere profil fotoğraflarından bile tanır hale geldik. Bu özellik de üzerine biraz yardımcı oluyor. Overwatch olmadığı için biz de adeta falcı teyzeler gibi envanterden, oynama saatlerinden, profil gizliliğinden ve ping değerinden bir şeyler çıkartıp tahmin yapıyoruz. Teşekkürler Valve. Bu güncellemelerin arka planında güzel şeyler geldi. Öncelikle haritalar için JavaScript tabanlı bir komut sistemi olan cs_script oyuna entegre edildi. JavaScript aslında genellikle web tabanlı sistemlerde kullanılan bir programlama dili. Ancak bu sefer oyun modlarını haritalara özel hale getirebilecek bir script sistemi olarak CS2'ye monte edildi. Burada karıştırılmaması gereken bir nokta var. Java ve JavaScript aynı kodlama dilleri değil. İsim benzerliğine aldanmayın. Bunlar tamamen farklı kodlama dilleri. JavaScript sayesinde atölyede çok farklı, alışılmışın dışında oyun modları yapılabilecek. Ayrıca Retake, Danger Zone gibi oyun modları da eski sisteme kıyasla çok daha verimli çalışabilecek. Hatta şimdiden bu sistemle çeşitli içerikler üretilmeye başlandı bile. Bu arada Valve harita yapımı için birçok script özelliği de ekledi. Bu sayede topluluk oyundaki sorunları daha hızlı bulup çözümler için Valve'e mail atabilirler. Bence Valve'in yaptığı en güzel yeniliklerden biri bu oldu. Çünkü CS2'nin kaderi neredeyse oyuncu topluluğunun eline kalacak gibi duruyor. Yakında çok daha yaratıcı modlar göreceğimizi umuyorum. O zaman biraz da gündemdeki olaylara bakalım. Öncelikle VAC Live'ın yeni koruma sistemi bazı hileleri bozmuş durumda. Bunu bizzat bazı hile yapımcıları da açıkladı. Valve'in hileler konusunda uzun zamandır köklü bir çözüm aradığını düşünüyordum. Bu sefer Valve beni yanıltmadı ve ilk adımı attı. Son güncelleme ile birlikte VAC Live bot hesapları, oyun bozan hileleri ve enjekte ya da harici hileleri tespit edebilecek kadar geliştirildi. Ayrıca iddialara göre DMA yani Direct Memory Access hileleri de VAC tarafından tespit edilebilir hale geldi. Kısaca DMA'yı şöyle özetleyebiliriz. Bilgisayarınızın işlemcisine veri göndermeden doğrudan RAM'e veri işleyen ve geçici olarak hile kullanımına izin veren bir sistemdir. Bu tür bir müdahale yazılımla gerçekleştirilmez. Genellikle özel bir donanım kartı gerekir. Kernel tabanlı anti-cheat yazılımları çoğunlukla CPU üzerinde çalışan sistemleri izlediği için DMA'yı tespit edemez. Günümüzde ise sadece Riot Games'in kullandığı Vanguard donanımın neredeyse tüm bileşenlerine erişebildiği için DMA'yı bir miktar tespit edebiliyor. Ancak Vanguard bile bunu anında fark edemiyor. Bazen fark etmesi 3-4 ayı bulabiliyor. Öte yandan VAC Live bunu daha hızlı tespit edebiliyor. Sistem her maçta oyuncuların normal reflekslerini kaydediyor ve belirli bir hareket oranını normal olarak kabul ediyor. Eğer oyuncunun hareketleri bu normal parametrelerin aşırı üzerine çıkarsa ve davranışlar eşleşmezse VAC Live bunu hile olarak işaretleyebiliyor. Örneğin ölüm maçında aldığınız VAC doğrulama hataları bazen bu parametrelerin sapmasından kaynaklanabiliyor. Aynı sistem Mermi hızı, nişan hassasiyeti gibi değerleri de takip ederek tutarsızlıkları tespit edebiliyor. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Gördüğünüz gibi oyuncu normal hareket sınırlarını aştığı anda VAC Live devreye giriyor ve maç anında iptal oluyor. Bu sayede DMA hilelerini parametreleri karşılaştırarak tespit edebiliyor. Ancak DMA kartlarını tespit etmesi imkansız. Çünkü RAM'e direkt olarak bir veri aktarımı var. Bu bilgisayarınızdaki I/O çıkışlarıyla tespit edebilecek bir şey değil maalesef. VAC Live'ın veri tabanı zamanla genişledikçe hile sorununu kalıcı olarak çözebileceğini düşünüyorum. Şunu da unutmamak gerekiyor. VAC Live temelde bir yapay zeka sistemi ve henüz banlama konusunda tam yetkiye sahip değil. Çünkü hata yapma ihtimali oldukça yüksek. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman Valve neden kernel tabanlı bir anti-cheat yapmıyor? Böylece hatasız bir şekilde banlar atılabilir. Bunun nedeni çok daha farklı. Hatta bu videoda anlatılması zor. Bu yüzden ayrı bir videoda daha detaylı şekilde açıklayacağım. Ama şunu söyleyeyim, sebebini duyduktan sonra biraz ya hak vereceksiniz ya da üzüleceksiniz. Benden demesi. Ayrıca Valve, Steam'in çokça sorulan sorular makalesine yeni bir ekleme yaptı. TPM Secure Boot 2.0 ayarı zorunluluk haline getirildi. Bu ayar BIOS'tan açılıp kapanabilen bir ayar. Bu ayar CS2 için yapıldıysa hile sorununun bir kısmını çözebilir. Hatta bu ayarı açmazsanız Faceit Anti-Cheat'i kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Çünkü zamanında bana Faceit Anti-Cheat bu ayarı zorla açtırmıştı. Hem de bu ayarı yapmalarının bir başka sebebi de Linux ve Steam Deck kullanıcılarının yeni nesil oyunları oynamaya devam etmelerini istemesi. İşin bu kısmı biraz teknik olduğu için anlatmayacağım ama eminim ki benim değerli takipçilerim bunu bir sayfalık makale halinde yorumlara yazıp topluluğumuzu bilgilendirirler. Ya da videoyu kapatıp direkt CS2 oynamaya devam edebilirler yani. Sıkıntı yok. Biz böyle bir topluluğuz. Gündeme gelecek olursak, CS2'de FPS sorunları hala devam ediyor. Birçok oyuncu oyundaki bazı konsol komutlarını kullanarak daha fazla FPS elde edebileceğimizi dahi söylüyor. Ortaya çıkan haberlere göre oyunda duvar arkasındaki objeleri ve oyuncuları gereksiz şekilde işleyen bir sistem var. Yani şu saksı maalesef ki haritanın en ucunda bile olsanız sanki yanınızdaymış gibi işleniyor. Bunun en büyük sebebi Source 2 motorunun aslında temelde single player oyunlar için geliştirilmiş olması. Tek oyunculu oyunlarda duvar arkasındaki karakterler önceden yüklenir ki sonradan kaplama gibi sorunlar ortaya çıkmasın. Ayrıca şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu yoruma karşılık hani oyun motorları şunun için özel oluşturulmamıştır diyen insanlara karşı şöyle bir açıklama yapayım. CS2 çıkışından beri Half-Life Alyx'te kullanılan animasyon sistemini kullandığı için birçok karakter animasyonu bozuktu. Yani o yüzden Valve'in işçiliğini buradan akıl ettiğimiz zaman şunu diyebiliyoruz rahatlıkça. Bu adamlar yüksek ihtimalle single player oyun modunda yaptıkları şeyi Multiplayer oyun moduna eklemişler. Açıklamamı yaptığıma göre devam edebilirim. Ancak CS2'de bu işleme sisteminin belli bir mesafeden sonra devre dışı kalması gerekiyor. Hem bilgisayara gereksiz yük bindirmemesi için hem de hilelerin sizi T-spawn'dan görüp nereye gittiğinizi görmemesi için yapılması gereken. Benim bildiğim kadarıyla durum bu şekilde. Umarım Valve en kısa zamanda bu sorunu da çözer. E-spor'a değinecek olursak Blitz ve Wicadia arasında geçen, daha doğrusu Blitz'in Wicadia hakkında yaptığı ırkçı yorumla başlayalım. Özetle olay şu ki Blitz'e CS2'deki en toksik oyuncu kim diye soruyorlar. O da diyor ki Wicadia ve ardındansa onların tarihinde sevmedikleri bir ırkı kullanarak Wicadia'ya ırkçılık yapıyor. Kısaca bu konu hakkında diyebileceğim tek bir şey var. Adam sana BTR dedi diye böyle bir yorum yapmak, gerçekten ailesi oyuncak almadı diye evden kaçmayı hayal eden bir çocuğun düşünce yapısıyla aynı. Kupa almak bir başarı elbette ama karakterin bozuk olduktan sonra başarının zerre bir önemi yok. Troll olduğunu sanmıyorum. Gerçekten cidden ortada bir nefret var arkadaşlar. Yani trollüğüne kim kime niye ırkçılık yapsın? Hani tanımadığın etmediğin, samimiyetinin çok az olduğu bir insana neden böyle bir mizah yaparsın ki hani? Yüksek ihtimalle bunun arkasında bir art niyet var. O da BTR dediği için Wicadia. MongolZ'a BTR dediği için şaka gibi yani. Şaka gibi. Neyse, konuyu fazla derinlemesine anlatmak istemiyorum. Çünkü sarı dolar denilen illetle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. O zaman diğer haberimize geçelim. Aurora Fisher turnuvasından Liquid'e 2-0 kaybederek elendi. Çeyrek finale kadar gene geldik ama olmadı gene. Bunu Aurora videosunda daha detaylı şekilde açıklayacağım. O video belki de kanal tarihinin en tartışmalı videosu olacak. Çünkü o videoda ön planda olacak şeyler istatistiksel veriler olmayacak. Son videodan anladığım kadarıyla istatistikler çoğunuzun umrunda değil. Ben de o videoda görüşleri değerlendirerek elimden geldiğince bir şeyler anlatacağım. Başta söyleyeyim, o videoda objektif olmaya çalışacağım. Yani kimse bana baştan demesin, o Aurora'yı tutmuşsun, yok taraftarı çok gömmüşsün falan fistan. Eşit derecede herkese bildiğim kadarıyla, yani yaptığımız hatalar kadarıyla anlatmaya çalışacağım ama şunu söyleyeyim en başından. Ya ben sonuçta bir izleyiciyim. Ya öyle ne analiz yapmışımdır hayatımda ne de bir şey yapmışımdır. Ayrıca da yıllardır izlediğim bu spordan dolayı hani az çok bir şeyler biliyorum ve taraftarın benlisine oyunculara gereksiz şekilde yüklendiğinin farkındayım. Yani az çok bir şeyler anlatmaya çalışacağım ama sonucun gene aynı olacağını düşünüyorum. En azından belki de o videodan sonra bazılarınızın düşünceleri değişir. Öyle diyeyim. Samimi bir şekilde. Bu arada bunu metinden okumuyorum. Anlatmak istedim bu kısmı. O yüzden bir tek devrik cümleler kurmuş olabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. O zaman devam edelim. Furia Pressure Playground 2 şampiyon oldu. Açıkçası Fallen için çok sevindim. Çünkü nereden bakarsak bakalım belki de bu kendisinin son STR şampiyonluğuydu. Bir de FaZe'in aldığı oyuncu üzerinden turnuva kaybetmesi mevzusu var. Bana bir yerden çok tanıdık geldi. Neyse, şaka bir yana bugünlük benden bu kadar. Dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Redlight kaçar.